Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi FaceApp'tan nasıl FaceApp'ta bir ünlüyle bir ünlüyü karıştıracağız. Burada hemen erişimime daha sonra izin vereceğim çünkü sizin görmenizi istemiyorum. Ceren Yaldız istiyorum. Evet. Evet, Ceren Yaldız'ı arayalım. Neyse arkadaşlar, ben bunu yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, burayı kullanamadım. O yüzden Pinterest'i kullandım. Yüz değişimi. Buradan ünlü bulalım. Buradan da Cemre Solmaz yapalım. Evet, Cemre Solmaz. Onun belirgin bir fotoğrafını istiyorum. O yüzden birazcık da uzak olsun. O yüzden bakıyorum. En uzağı bu gözüküyor. Ama birazcık şey ters. Ters derken çirkin. Anladınız mı? Çirkin. Bu da yüz değişimini yapıyoruz. Evet. Böyle çıktı arkadaşlar. Bayağı güzel oldu. Ters çevirelim. Ve de böyle oldu. Dönüştürme 2. Böyle oldu. Tersi de böyle oldu arkadaşlar. Bay bay.